Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve videoma tekrardan hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte e, kasa açılım videosu yapıyoruz. Markete bir artı üç gelmiş. Şöyle iki bin yirmi iki en iyiler kasası. Yani bakalım bunlardan hangisi daha iyi? iki bin yirmi iki mi iki bin yirmi üç mü? iki bin yirmi iki daha iyi gibime geliyor. bir artı üç de olduğu için on beş tane geliyor. Hangisi daha iyi? Ya bu mu daha iyi yoksa iki bin yirmi üç en iyiler mi? Yeni iki bin yirmi beş kasası bu da. Hangisi daha iyi? Şöyle bir iki bin yirmi ikiden alalım ya biz. iki bin yirmi ikiden yirmi tane aldık. Bir de bundan alalım. Bakalım. Yet-, yetmiyor da bundan. bir artı üç yok bunda. Tek bir tek alımlarda bir artı üç yok. beş adet atar kasası. Bir adet ödül kasası verdi. iki tane daha ödül kasası. Yaprak dökümü. Şu anda Battle Royale sunucusundayım. Şöyle bir sunucu değiştirelim. Memleketimiz Elazığ'a gidelim. yirmi üç. Kasalar. Bu arada destelerimiz de bir tonlu destemiz var. Şöyle kasadan açmaya devam edelim. Yaprak dökümü ödül kasasından başka hiçbir kasa vermedi. Niyeyse. Şöyle şuraya gidelim. Artık başka bir kasa vermen lazım senin. Materyal yağmuru kasası. Sınırsız çıkartabilecek miyiz acaba? Aa, zombi kasası verdi. Ben bu kasadan hiç açmamıştım. Materyal yağmuru daha verdi bir tane. beş tane materyal yağmuru verdi. Şöyle bir sunucu ona gidelim. iki bin yirmi iki en iyiler. iki tane daha verdi. Materyal yağmuru. Bir tane daha zombi verdi. Bir tane daha ondan. Zombi bir tane daha verdi ve bir tane daha atar kasası verdi. Şimdi on bir dokuz yirmi tane kasadan on bir dokuz yirmi yirmi altı altı daha, e, otuz iki üç tane daha otuz beş tane kasa verdi. yirmi kasanın içerisinde otuz beş kasa verdi. E, ve biz de bir artı üçten faydalandığımız için on iki bin dokuz yüz elli zaya otuz beş tane kasa aldık. Şöyle bir zombi kasası açalım. X P verdi. Atar kasası yapıştıralım. X P verdi yirmi bin. on yıldız verdi. on bin X P verdi. iki yüz materyal. on bin X P. on beş yıldız. Şöyle sunucu değiştirelim. Şöyle en son Avrupa'ya gidelim. Materyal yağmuru yirmi beş bin verdi. Bir on bin Z P daha verdi. on bin Z P. on bin Z P daha. Ödül kasası açalım. on bin X P, on bin Z P, yirmi bin Z P, on bin X P. sekiz. Şurada boş bir sunucu gördüm. on iki. Materyal yağmuru yapıştıralım. Yani kayda değer şimdilik hiçbir şey vermedi. elli bin X P. Güzel. Materyal yağmuru. kırk yıldız. Güzel verdi. iki yüz elli materyal. yirmi bin X P. Şu materyalleri de açalım. Şu bir sunucu değiştirelim. Rastgele bir sunucuya girelim. Yukarı in çık yapalım ve on yediye girdik. Yaprak dökümü on beş yıldız. on yıldız. elli bin X P. yirmi beş bin X P. on sekiz yıldız. Bunları da burada açalım. Kayda değer hiçbir şey vermedi. Yani işte elli bin X P'ler ve Z P'ler var. Şöyle Zula pesimizi toplayalım. Bu ne? sekiz bit anahtarlık. Şeyi dizelim. R S S bir. Ee, aynen ya, R S S biri alalım. yüzde yetmiş beş materyal gereksinimi de verdi. iki bin beş yüz Zula parası. beş yüz materyal. Burada da çıkartmasını verdi sekiz bitin.
Yine R S S biri alalım. Destansı Premium Zula Pes Klan kasası. İngiliz anahtarı verdi. Zaten süresiz bizde Fianfat Pro. elli titanyum. bin materyal. üç bin X P ve seviye atladık. M dört yüz altmış sekiz destesi. on beş günlük M dört yüz altmış sekiz. seksen yedide Leon bir ve destesi verecek. beş yüz krom. Bize kobalt lazım ya. Çünkü hiç kobaltımız yok silahları artı yedi yapabilmek için. Bu hangi şahram için verdi? Ee, dört yüz otuz, dört yüz kırk üç bin, dokuz, dört yüz kırk dört bine yakın şey verdi. Şöyle bir şu kasadan da açalım ya biraz. Bakalım ne verecek. Yeter bu kadar. Bir ton destemiz var. Şu bir M dört yüz altmış sekizi açalım. Kuantum verebilirdi de vermedi. Şöyle bir şu pop garantiliden açalım. Canike pop desen verdi. Hiç pop deseni incelemedim. Ne veriyor? Süper platin desen. Al şundan. Canike verdi değil mi? Yanlış anladık. Bu neymiş be? Yanarlı dönerli bir şey. Susturucu nasıl gitti? Çok değişik gitti. Çıkart ya susturucu. Çok değişik gitti ama güzel yani. Denenir şimdi, gireriz oynarız. Şu desteler de şey yapmamak lazım. Şu forma şeylerini açmamız lazım. Şu Fenerbahçe ve Beşiktaş hiç açma. Galatasaraylıyım çünkü. Gerek yok onlara. Efsane premiumlar yirmi bir tane varmış. Açalım bakalım hele. Bu ne veriyor? Ejder, Cehennem, Kabus ve Horoz.
Başka ne açabiliriz ya? Desen garantili platin deste. Yani seçmeli mafya kostüm kartı beş tane, beş, sekiz tane gölge kostüm kartı, beş tane Türkiye forması, efsane premium dört tane var. Bunda ne var çıkıyor? Sultan, oyuncak, Osmanlı, Raptor ve köpek balığı. Bakalım hele. Şu kostüm, seçmeli kas, şakacı kostüm ne varmış? Vendetta gördüm orada, Vendetta. Şundan açalım, destansı premium iki tane. Kuantum var mı? Yok. Seçmeli Türkiye şapkası. Oyuncak desen açalım. Fatih'e desenini verdi. Şurada bir Fatih gördüm. Onu açalım hemen. A W P. Zehir desen verdi, iyidir. Ama kullanmıyoruz yani, bakalım. Red Fede deseni çekmiştim. Bir şey yapayım diye bu kalmış. Normalde bakalım ne kullanıyoruz. Türkiye desenli bir stil kullanıyoruz. Red Fede kalsın iyidir. Red Fade iyidir. Red Fade'i seviyoruz. Zula Pass'te yüzüncü seviyeye ulaşmışız. Ön eklenti, üst eklenti, bin tane titanyum. Titanyum ya bende çok var ya onlardan. Bana kobalt ver oyun. yüzde yüz materyal gereksinimi. Karselet operasyon kasası. Scope hızı artı iki Kiera'ya. Hiç kullanmadığım bir karakter. Battle Royale özel Zeynep kamuflaj kostümü.
Vay be. iki bin beş yüz demire iki yüz elli demir. iki bin beş yüz değil mi? iki bin beş yüz. Bende dokuz yüz otuz dokuz bin var. Demir. dokuz yüz otuz dokuz bin. yüz doksan iki bin krom. doksan üç bin titanyum. dört yüz doksan beş de kuruşa var. Şöyle bir dakika. yetmiş beş şey almıştık değil mi biz? Aa, bunlar da benim. Hemen al yükselt diyelim. Ee, yüzde yetmiş beş materyal gereksinimine bas. dört yüz doksan beşe dört yüz doksan beş tam yetiyor. yüzde elliyi basabiliyor mu bir daha? Aa. Aa. Oluyor da çok düşük. Çok düşük oluyor. İkisini aynı anda basıp. Yok ya, vazgeçtim. yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş beşin yirmi beşin yüzde ellisini bir daha indirelim. Tamam ya, böyle bir de bir de bir başarı arttırıcı yüzde otuz basalım. yüzde kırk yedi. Artı yediye geçer misin? Geçti vallahi. Vallahi geçti. Sıfırda kobaltımız kaldı. Vallahi geçti. Şimdi başka neyimiz kaldı? Aa, H K'mız kaldı. Kars nadir. Bir adet de süper, süper Ocak. Süper Şubat. Z P'de hiçbir şeyimiz yok zaten. Burada alabileceğimiz başka bir şey kaldı mı? Destansı kasa, elit kasa. Bir de bu elitten açalım. Ama yetmiyor. bir artı üç şey ya. Çok az. Şey de yok. Ee, bir, bir adet de yok. Bir adet ve üzeri beş adet ve üzeri alımında var. Başka neyimiz kaldı bizim? Başka da bir şeyimiz kalmadı. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da böylelikle sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi, e, şey kasaları açtık. iki bin yirmi iki en iyileri kasası açtık. Bir sonrakinde de, e, şey açacağız. iki bin yirmi üç en iyilerden açmayı düşünüyorum. Öyle bir teklif olduğu zaman iki bin yirmi üç en iyisinden almayı, en iyilerinden çekmek istiyorum. Yani bence güzel olacak. Ee, bakalım ikisini de karşılaştırmış, karşılaştırmasını yaparız böylelikle. O zaman, e, daha iyi anlaşılabileceği, hangisinin daha iyi olduğu anlaşılabilir. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.